Yaş, biyolojik ve kronolojik yaş olarak ikiye ayrılır. Kronolojik yaş tüm insanlarda aynı olduğu halde biyolojik yaş bireylere göre değişir. Kronolojik yaş, doğumdan başlayarak içinde bulunulan zamana kadar geçen yılların toplamıdır. Biyolojik yaş, içinde bulunulan biyolojik basamağın zaman birimi olarak gösterilmesidir. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre yaşlanma, kronolojik olarak kırk beş ila kırk dokuz yaş arası orta yaşlılar, altmış ila yetmiş dört yaş arası yaşlılar, yetmiş beş ve üzeri ileri yaşlılar olmak üzere üç döneme ayrılır. Yaşlılık döneminin doğal süreçleri sonucunda yaşlıların fiziksel ve bilişsel kapasitelerinde belirli oranlarda yavaşlama ve gerileme görülebilmektedir. Engelli, doğuştan veya sonradan herhangi bir nedenle bedensel, zihinsel, ruhsal, duygusal ve sosyal yeteneklerini çeşitli derecelerde kaybetmesi nedeniyle toplumsal yaşama uyum sağlama ve günlük gereksinimlerini karşılama güçlükleri olan ve koruma, bakım, rehabilitasyon, danışmanlık ve destek hizmetlerine ihtiyaç duyan kişidir. Ülkemizdeki çeşitli yasal düzenlemeler uzun yıllardan beri yaşlılarımızın ve engellilerimizin korunma, barınma, ekonomik ve psikososyal yönlerden güçlendirilmelerine hizmet edecek uygulamaların altyapısını oluşturmaktadır. Bu konuyla ilgili kullanılacak olan anahtar kavramlar şunlardır: Yaşlı, engelli, bakım, koruma, sosyal güvenlik, sosyal yardım. Bu programı izledikten sonra Özürlüler Kanunu'nun içeriği nedir? Yaşlılara ve engellilere yönelik sosyal koruma ve bakım hizmetlerine yönelik yasal düzenlemeler nelerdir? Yaşlıların ve engellilerin sosyal güvenliğiyle ilgili yasal düzenlemeler nelerdir? Yerel yönetimlerin yaşlılara ve engellilere yönelik hizmetleriyle ilgili yasal düzenlemeler nelerdir? Sorularına yanıt verebileceksiniz.
bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın altmış birinci maddesi sosyal hizmetler alanına giren grupları açık bir şekilde belirlemiş, korunmaya, bakıma, yardıma ve rehabilitasyona muhtaç çocuk, sakat ve yaşlılara öncelik tanıyarak devletin bu alanda gerekli örgüt ve kuruluşları kurması veya kurdurması hükmünü getirmiştir. Bugün yürürlükte olan anayasamız yaşlılara ve engellilere yönelik sosyal hizmetlerin mevzuat altyapısının temelini oluşturmaktadır. Yaşlılara göre daha dezavantajlı bir grup olan engellilerimize yönelik temel bir yasal düzenleme iki bin beş yılında yapılmıştır. Bu düzenlemeyi kısaca Özürlüler Kanunu olarak adlandırabiliriz. elli iki maddeden oluşan Özürlüler Kanunu, engelli bireylerin özür sınıflandırmalarının nasıl yapılması gerektiğini, bakım gereksinimlerinin nasıl karşılanacağını, bakım hizmeti aldıkları kuruluşların ruhsatlandırma konusunu, alacakları hizmetlerin standartlarına, bakımlarının çeşitlerine, rehabilitasyon hizmetlerinden yararlanmaları konusuna, erken tanı ve koruyucu hizmetlerden yararlanmalarına, iş ve meslek analizlerinin yapılmasına, mesleki rehabilitasyonlarının yapılması konusuna, istihdam edilmeleri konusuna, eğitim ve öğretimden yararlanmaları konusuna çeşitli hükümlerde yer verilmektedir. Yaşlılara ve engellilere yönelik sosyal koruma ve kurumsal bakım hizmetlerini içeren sosyal hizmetlerin temel yasal dayanağı bin dokuz yüz seksen üçten iki bin on bir yılına kadar yürürlükte olan iki bin sekiz yüz yirmi sekiz sayılı Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu Kanunu olmuştur. altı yüz otuz üç sayılı kanun hükmünde kararname ile Özürlü ve Yaşlı Hizmetleri Genel Müdürlüğü kurulmuştur. İlgili kanun hükmünde kararnamenin ikinci maddesinde bakanlığa özürlülerin ve yaşlıların her türlü engel, ihmal ve dışlanmaya karşı toplumsal hayata ayrımcılığa uğramadan ve etkin biçimde katılımlarını sağlamak üzere ulusal politika ve stratejilerin belirlenmesini koordine etme, özürlülere ve yaşlılara yönelik sosyal hizmet ve yardım faaliyetlerini yürütme, bu alanda ilgili kamu kurum ve kuruluşları ile gönüllü kuruluşlar arasında işbirliği ve koordinasyonu sağlama görevi verilmiştir. Ayrıca çocuğun aile içinde yetiştirilmesi ve desteklenmesi amacıyla aileyi eğitim, danışmanlık ve sosyal yardımlarla güçlendirmek, korunmaya, bakıma ve yardıma muhtaç çocuk, kadın, engelli ve yaşlıların tespiti, bunların korunması, bakımı, yetiştirilmesi ve rehabilitasyonlarını sağlamak üzere gerekli hizmetleri yürütmek, bu hizmetler için gündüzlü ve yatılı sosyal hizmet kuruluşları kurmak ve işletmek de bakanlığın görevleri arasındadır. Sosyal güvenlik ile toplumdaki her bireyin ekonomik, sosyal, fizyolojik, hatta politik risklere karşı korunması amaçlanır ve devletin bu görevi yerine getirmesi beklenir. Sosyal güvenlik sisteminin kapsadığı önemli sosyal risklerden biri yaşlılık ve engelliliktir. Türkiye'de yaşlılara ve engellilere yönelik hizmetlerden biri de sosyal güvenlik hizmetidir. Belirli bir süre çalıştıktan sonra emeklilik aylığı almaya hak kazanmış kişilerin sosyal güvenliğinin sağlanması, yaşlıya yönelik hizmetlerin önemli bir bölümünü oluşturmaktadır. Diğer taraftan çalışma dışında veya çalışırken bir hastalık ya da kaza sonucu engelli durumuna gelen kişiye bazı haklar tanınmaktadır. Sosyal yardımlar, sosyal güvenlik ve sosyal sigorta uygulamalarından farklı olarak primsiz ödemelerdir. Diğer ifadeyle karşılıksız yardımlardır.
Yaşlıların sosyal güvenliği ile ilgili tüm hukuksal düzenlemeler kişilerin çalıştıkları sürece düzenli olarak belirli miktarda prim ödemelerine dayalıdır. Çalışma süresi, yaş haddi, malüllük veya engellilik durumunda emekliliği hak eden kişiler ödedikleri primlerle orantılı olarak emekli aylığı almaya hak kazanmaktadırlar. Sosyal yardımlarda kişinin ekonomik yoksunluğu dikkate alınarak geçmişte herhangi bir prim ödemesi yapmış olması dikkate alınmaksızın nakdi ve ayni düzenli yardımlar yapılmaktadır. Diğer muhtaç nüfus gruplarının yanı sıra yaşlılara ve engellilere sosyal yardımlardan sorumlu olan kamu kurumu, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı olan Sosyal Yardımlar Genel Müdürlüğü'dür. Sosyal Yardımlar Genel Müdürlüğü, ülkemizde sosyal yardım hizmetlerini en yaygın, kapsamlı ve organize biçimde yürüten kuruluştur. Sosyal yardımların hedef kitlesi söz konusu yasa ile belirlenmiş olup sosyal güvencesi bulunmayan fakir ve muhtaç vatandaşlardan oluşmaktadır. Bu vatandaşlarımıza temel ihtiyaçlarının karşılanmasına yönelik yardımlar yapılmakta, ayrıca çalışabilir durumda bulunanların üretken hale getirilmesine yönelik olarak proje destekleri vermektedir. Cumhuriyet'in ilanından sonra bin dokuz yüz otuz tarihinde yürürlüğe giren bin sekiz yüz seksen sayılı Belediye Kanunu ile ilk defa kamu kuruluşu olan belediyelere bakıma muhtaç kişilerin korunması, yaşlı evleri yapma ve yönetme yükümlülüğü getirilmesi üzerine değişik illerde aceze evleri, güçsüzler yurdu, düşkünler evi ve huzur evi adları altında yatılı yaşlı kuruluşları açılmıştır. Büyükşehir Belediyeleri Özürlü Hizmet Birimleri Yönetmeliğine göre birim personeli olan sosyal çalışmacıya ait görevler şunlardır. Birime başvuruları kabul edilen engellilerin sosyal incelemesini yapmak, engellilerin ihtiyacını tespit etmek, ilgili yerlere yönlendirmek, kamu kurum ve kuruluşları, sivil toplum örgütleri ve gönüllüler ile işbirliği yapılmasını sağlamak, engellilerin toplum tarafından kabullenilmesi için gerekli mesleki çalışmaları yapmak, bölgenin sosyal gelişim planlamalarını ilgili meslek elemanlarıyla işbirliğinde yapmak, mesleki inceleme ve araştırmalar yapmak, hizmetlerin geliştirilmesini düzenleyerek izlemek. Engellilerin eğitimiyle bağlantılı olarak bin dokuz yüz seksen altıda yürürlüğe giren üç bin üç yüz sekiz sayılı Mesleki Eğitim Kanunu'nda özel eğitime muhtaç kişilere iş hayatında geçerli olan görevlere hazırlayıcı özel meslek kursları düzenlenmesi, kursların düzenlenmesinde ve uygulanmasında bu kişilerin ilgi, ihtiyaç ve yetenekleri dikkate alınması hükümleri konulmuştur. bin dokuz yüz doksan üçte yürürlüğe giren üç bin dokuz yüz altmış sayılı Kalıtsal Hastalıklarla Mücadele Kanunu, devletin özürlülüğe yol açan diğer kalıtsal hastalıklarla koruyucu sağlık hizmetleri kapsamında mücadele edeceğini hükme bağlamıştır.
Birleşmiş Milletler Genel Kurulu bin dokuz yüz seksen ikide Dünya Yaşlılar Asamblesi için Viyana'da toplanarak bağımsızlık, katılım, bakım, kendini gerçekleştirme ve itibar konularına ilişkin Yaşlanma bin dokuz yüz seksen iki yaşlılık ilkelerini saptamıştır.
Bugün yürürlükte olan anayasamız, yaşlılara ve engellilere yönelik sosyal hizmetlerin mevzuat altyapısının temelini oluşturmaktadır. Belirli bir süre çalıştıktan sonra emeklilik aylığı almaya hak kazanmış kişilerin sosyal güvenliğinin sağlanması, yaşlıya yönelik hizmetlerin önemli bir bölümünü oluşturmaktadır. Sosyal yardımlar sosyal güvenlik ve sosyal sigorta uygulamalarından farklı olarak primsiz ödemelerdir. bin beş yüz seksen sayılı Belediye Kanunu ile ilk defa kamu kuruluşu olan belediyelere, bakıma muhtaç kişilerin korunması, yaşlı evleri yapma ve yönetme yükümlülüğü getirilmesi üzerine, değişik illerde aceze evleri, güçsüzler yurdu, düşkünler evi ve huzur evi adları altında yatılı yaşlı kuruluşları açılmıştır. Bu programda Özürlüler Kanunu'nun içeriği nedir? Yaşlılara ve engellilere yönelik sosyal koruma ve bakım hizmetlerine yönelik yasal düzenlemeler nelerdir? Yaşlıların ve engellilerin sosyal güvenliği ile ilgili yasal düzenlemeler nelerdir? Yerel yönetimlerin yaşlılara ve engellilere yönelik hizmetleriyle ilgili yasal düzenlemeler nelerdir sorularına yanıt arandı. Konuyla ilgili daha detaylı bilgilere Sosyal Hizmet Mevzuatı ders kitabının dördüncü ünitesinden ulaşabilirsiniz.